İyi akşamlar. Kolay gelsin.
Öyle mi geçeceğiz? İyi akşamlar. Evet. Maça gelecek olursak ilk 25 dakika aslında kendi oyun anlayışımızı tamamen sahada duruşumuzda gösterdik diyebilirim. Ama golden sonra takımın biraz bu anlamda düştüğünü net bir şekilde söyleyebilirim. Yani ilk 45 dakikanın son 15 dakikasını bizim oyun anlayışımızdan çok uzak bir oyun olarak sahada sergiledik. Tabii ki sıfır içeriye girmek de bu tarz maçlarda çok zor, bazı şeyleri değiştirmek çok zor. İkinci yarı bazı hamleler yaptık ama bireysel olarak maalesef üçüncü golü de kalemizde görünce belli bir direnci göstermek tabii ki sahada zor oldu. Ama şunu söyleyebilirim. Üzüldüğüm tek nokta şu. Biz takım olarak son 10 haftadır bu şekilde pozisyon veren ya da bu şekilde gol yiyen bir takım değiliz. Bunun farkındayız. Tek üzüntüm buydu. Buralarda düzeltmek gerekiyor. Ama 3 gün sonra çok önemli bir maçımız var. Artık bu maçı geride bırakıp önümüzdeki maçta daha doğru işler yapmak için yarından itibaren o maçın hazırlıklarına başlayacağız tabii ki. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Otomobilinizin birçok ihtiyacı olduğunu iyi biliyoruz. İhtiyacınız olabilecek tüm oto hizmetlerine çok daha kolay ve konforlu şekilde ulaşabilmeniz için dijital bir çözümümüz var. Otokonfor uygulamasıyla tüm oto hizmetleri artık her an elinizin altında. Bakım onarım, lastik değişimi veya yolda kaldığınızda size en yakın çekiciyi çağırmak artık hiç sorun değil. Periyodik takip edilmesi gereken araç muayenesi, motorlu taşıtlar vergisi, egzoz pulu gibi işlemleri ise siz unutsanız bile Otokonfor size hatırlatır. İster kendi otomobiliniz veya ailenizin otomobilleri, isterseniz şirketinizin araçları için olsun, araç alımında, satış sonrası hizmetlere ve hatta otomobilinizin ikinci el satışına kadar ihtiyacınız olabilecek tüm hizmetlere Otokonfor güvencesiyle kolayca ulaşabilirsiniz. Otokonfor uygulamasını ücretsiz olarak indirin, hemen kullanmaya başlayın. Otokonfor. Siz keyfini sürün.
Herkese iyi akşamlar. Hazırsak hocamızın değerlendirmesiyle başlayalım. Buyurun hocam.
Evet, iyi akşamlar. Bugün Ankaragücü'ne karşı güzel bir maç oldu. Kazanmamız gereken bir maçtı. Kazandığımızdan dolayı mutluyuz. 3-1'lik bir galibiyet oldu. Daha farklı da olabilirdi. Yeterince gol pozisyonuna girdik. Rakibe sadece gol pozisyonunu sayarsak 2, 3 pozisyon verdik. Bir frikikten var. Bir de kornerden olan pozisyon var. Bir de gol pozisyonu. Çok üst düzey bir maç mı oldu? Olmadı, evet. Daha iyisini oynayabilirdik. Önemli olan kazanmaktı. Söylediğim gibi kazandığımızdan dolayı mutluyuz. Futbolcularımı tebrik ediyorum. Perşembe günü Sivas'ta oynayacağımız bir zor deplasman maçı var. Hazırlıklarımızı yarından itibaren başlayacağız.
Sorumuz var mı? Buyurun Suha Bey.
Süha Gür Anadolu Ajansı. Hocam tebrik ederim. Serdar Aziz ve Enner Valencia'nın durumunu merak ediyorum hocam. Valencia geçen maçta da böyle bir
<laughs> Ben de merak ediyorum.
yani çıktıklarında bir şey söylediler mi hocam? Hani durumları nedir?
Yok, Serdar'ın tahmin edip arka adalesine hafif bir sertlik oldu. O yüzden çıkmak zorunda kaldı. Enner'in de hafif bir sertlik oldu ama onda bir sıkıntı yok gibi gözüküyor. Yarın zaten doktorlarımız gereken MR'ları çekecekler. Ondan sonra daha net belli olacak.
Başka sorumuz var mı? Yoksa basın tribünden Devrim Zengi Beyaz TV'nin sorusu var hocam. Mesut Özil'le telefonla da olsa görüşme şansınız oldu mu? Galatasaray derbisine yetişir mi diye soruyorlar.
Bunu sadece Devrim Zengin sorabilir zaten. <laughs> Yok, görüşmemiz olmadı ama bundan sonra yeterince görüşeceğiz.
Teşekkür ederiz arkadaşlar. İyi akşamlar.
Sağ olun.
Yüksek inşaat kalitesi ve kaliteli daireler. Şehrin içinde ama huzurlu yerler. Ferah, aydınlık, güvenilir bütün evler. Çocuklara neşe dağıtan tertemiz her yer. 140 bin metrekare her yer göz önünde. Abi, abla, dede, nene buyurun sizde. Huzur var burada, gelin gezin sizde. Ben anlattım her şeyi, şimdi söz sizde. Evlere gel, evlere, evlere. Huzurla dolan bu çevrede. Sen de olmalısın kesinlikle. Gel, gel, gel bu evlere.